Hangi dili bilsek de biz dillerden Türkçeyi biliriz.
Onu çocuk da bilir.
Bilir elbet. Çünkü bizim dilimiz de günahsız bir çocuk gibi saftır, arıdır, durudur. Bize o dili öğreten mektep, kainatın ta kendisidir. Bak, günün doğduğu yöne ne deriz?
Doğu, batı,
Battığı yöne, suyun geldiği yere yukarı deriz, gittiği yere
aşağı.
Bak, işte hilafsız hakikatten doğar bizim dilimiz. Tertemizdir, kargaşasızdır, arı durudur. Arılığında yücelik, duruluğunda sırlar gizlidir. Herkesin dili kendine yüce, bizimki bize en yüce.
Allah her dili bilir Hüseyin Efendi. Türk dilin bilir, Acem dilin bilir, Arap dilin bilir, Kürt dilin bilir, Bizans'ın dilini dahi bilir. Urum'un, Ermeni'nin, zalim Moğol'un, Babür memleketindeki Hinduların, Çinlilerin, dahası dilsizlerin dilin dahi bilir. Taşın, toprağın, akan suyun, doğan günün, batan ayın, dönen gezegenin, ağacın kovuğundaki kurdun, karın altındaki solucanın, denizin karnındaki balığın, balığın karnındaki Yunus'un, maddenin, mananın, o her dili bilir. Biz bilmeyiz. Ol sebepten akıl der ki, Hüseyin Efendi'nin gönlü rahat ola. O senin duanı sen etmeden bilir. Biz bilmeyiz. Biz bir ana dilimizi biliriz.
Her kişinin dili anasından emdiği süt gibi o kişiye. Hem helal hem hayati. Yeter ki tevhid dilini unutmayalım. Manayı bozmayalım. Bize gelince biz dillerden Türk dilini biliriz. Başkacasına dönse de dilimiz, biz Türkçesini söyleriz. Kimileri gibi utanmaz, arlanmayız dilimizden. Ne demiş ulu atamız, pirimiz Ahmet Yesevi Hazret? Sevmez sözde bilginler bizim Türkçe dilini. Bilgeler konuşur ise açar gönül ilmini. Ayet ve hadis Türkçe söylenir ise duyarlar. Anlamına erenler baş eğerek uyarlar. Ey miskin Hoca Ahmet, yedi atana rahmet. Fars dilin bilsen de sen Türkçene devam et. Ya işte böyle canlar. Vakit geç oldu. Erler öğlene uyuya ama bacılar gün doğurmaz üzerlerine.